Number One T V ekranlarında Aveya'nın Gençlik Platformu Patlıcan kaldığı yerden devam ediyor ve sırada albümümüz var. Albüm ismi Cennet Bahçesi.
Hı hı.
Birinci sorum, neden ismini böyle koydun? İkinci soruma da şimdi birazdan geçeceğim. Onun öncesinde biraz albümü sana, e, albümü aslında izleyenlere anlatmak istiyorum. İçerisinde on iki tane parçamız var. Mavi parçasının bir ayrı bir iki versiyonu var.
İki vers iki versiyon var. O yüzden on iki. Normalde on bir şarkı var.
Normalde on bir tane. Sözler, besteler kime ait, aranjeler kime ait? Birazcık bunlara değinelim.
Ee, ilk şarkı Cennet Bahçesi'ydi. O yüzden albüm adını Cennet Bahçesi koymak istedim. Bir de hani böyle şey, e, şey de bir pozitif bir isimmiş gibi geldi.
Hı hı. Hı hı.
Ee, aynı zamanda albümde bütün sözler ve müzikler benim. E, fakat Mavi şarkısının sözleri Sibel Alaş'a ait. Buradan tekrar teşekkür ediyorum kendisine.
İçerisinde zaten ona özel bir şeyler de yazmışsın albüm kapağı içerisinde.
Evet.
Burada da zaten görülmekte.
Hı hı.
Ben birazcık program öncesinde karıştırdım. <laughs> Bakayım neler var neler yok diye.
<chuckles> Şurada.
Özel teşekkürlerim falan var burada. Hmm, Cüneyt Duru. Cüneyt Duru, e, tanıyorum kendilerini. Yakın arkadaşlarımdan bir tanesidir.
Benim çok çok eski bir arkadaşımdır.
Hı hı.
Ee, İrem Müzik'le tanışmama vesile olan insandır.
Hı hı. İçerisinde, e, aileme inancımı sayesinde korudum. Enteresan yazılar var. Onun dışında Sibel Alaş'a demişsin. Yüreğimin en mavi yerinden selamlar. Albüm içerisindeki mavi parçasının sözleri kendisine ait.
Hı hı.
Onun dışında Aykut Gürel'e aslında çok güzel şeyler yazmışsın ya. Bunlar aslında buradan böyle ben okuyunca böyle o çok güzel ve keyifli keyifli. Onun en güzeli aileme inancımı sayesinde korudum demişsin. Bu ne demek?
Ya sonuçta şeydir, e, müzik piyasası zor bir piyasa. Hani ne olacağınız, ne biteceğiniz çok e, belli olmuyor. Hani bu albüm hiç yapılamayabilirdi. Ben müzikle devam edemeyebilirdim. Sonuçta size destek olan, sahip çıkan birileri oluyor ki bu da en başında ailem geliyor zaten.
Hı hı. Hı hı.
E, soyadımı kullanma sebeplerimden biri de buydu albüm çıkartırken. Yani akademide Tolga diye tanıdı insanlar ama Tolga Futacı olarak tanınmak istedim.
Hı hı.
Eğer bir, bir şekilde tanınırsam, e, bir şekilde insanlar severse bu soyad sayesinde ailem de bu gururu yaşasın istedim.
Bu görüntü yaşasın.
Dolayısıyla e, en büyük destek e, ailemdir yani.
Özel bir düşünce aslında. Hı hı. Hı hı. Peki albüm çıkarmaya nasıl karar verdin? Bu yarışmadan sonra olan bir şey. Tabii çok fazla istek olduğunu ben düşünüyorum albüm çıkarman doğrultusunda.
Hı hı.
Senin kafanda soru işaretleri var mıydı?
Albüm benim dediğim gibi küçüklükten beri tutkum olan bir şey, şarkı söylemek ve kendi şarkılarımı yazmaya başladıktan itibaren bir şekilde insanlarla sosyalleşmesini de istedim o şarkıların.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla e, albüm çıkartmak her zaman istediğim bir şeydi. E, sonuçta e, bu bir şans. Şans da hazır olana gülüyor.
Benim şarkılarım hazırdı.
Hı hı.
Ee, Aykut Gürel'le bir araya gelmemiz de şanstı. Dolayısıyla hazır şarkılar şansla birleşince ortaya bir şey çıktı.
Birleşince böyle özel bir albüm çıktı. Albüm ismi Cennet Bahçesi.
Hı hı.
Ee, albüm içerisindeki bir numaralı parça. Sorumu zaten sormuşum sana, sen neden Cennet Bahçesi diye. Aslında onu da cevaplamış oldun. Bir numara olmasından dolayı, değil mi?
E bir de Cennet Bahçesi İrem demek. İrem de benim eşimin adı bu arada.
Wow. <laughs> Çok özel ya. Gerçekten bunlar özel şeyler. Ne güzel ya. Altında çok güzel bir düşünce yatıyor aslında. Güzel bir şey.
Evet.
Peki birazdan yine özel sorularım olacak.
Ya ailemden kastım aslında hem hani birinci ailem hem ikinci ailem yani.
Hı hı. İkinci alemde. Süper. O zaman yine güzel videoyla biz devam edelim programımıza. Daha sonrasında klipleri sormak istiyorum çünkü sana.
Tamam.
Kliplerle ilgili soracağım özel sorular var. Yine güzel videoyla devam edelim. Daha sonrasında biz yeniden buradayız.